Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün Amazon alıcı hesapları hakkında konuşacağım. Avantajlarını göstereceğim. Amazon alıcı hesapları arasında 3 farklı Amazon alıcı hesabı var. İlk kayıt olduğunuzda bireysel alıcı hesap oluyorsunuz. İlk siparişinizi verdiğinizde 30 gün ücretsiz Amazon Prime üyesi oluyorsunuz. Ve bir şirket kurup şirketinizin adına hesabınızı çevirdiğiniz ya da yeni bir hesap açtığınız zaman Business Prime alıcı hesabınız olmuş oluyor. Şu şekilde göstereyim. Bu sattığımız bir dropshipping ürünü ve bunu normal standart bir bireysel alıcı hesabıyla almaya çalıştığımda ürünün fiyatı 68.50 dolar. Artı olarak 7 dolar kargosu var. 5 dolar da bu ürünün vergisi var. Ama tabii siz ilk siparişinizi verdiğinizde 30 günlük ücretsiz Prime hediye alıyorsunuz ve bu 7 dolarlık kargo parası düşüyor. Yani zaten burada da size söylüyor 30 gün ücretsiz Prime'a geçin. Bu üründen de 7 dolar kar edin diye. Eğer etmezseniz ya da tekli bir alım yapıyorsanız bu ürün size 80.50 dolara gelmiş olacak. Dediğim gibi Prime'ı her sayfada size sunuyor, teşvik ediyor. Prime'a geçin, Prime'a geçin diye. Başlangıcınız ücretsiz. Devam eden her ay için 15 dolar ücret ödüyorsunuz. Bu da ürünü sipariş verdiğimiz bir alıcı hesabı. Bu da Business Prime alıcı hesabı. Biz bunda hem Prime olduğumuz için kargo ödemedik, hem de Business olduğu için de vergisini ödemedik. Vergi muafiyetimiz var. Ve bu üründe şu şekilde göstereyim. Business Price var. Ürünün fiyatı 67.08 dolar. Biz bu ürünü normal listelendiği fiyattan daha düşük fiyat aldık ve vergi de ödemedik. Bu da siz dropshipping yaptığınızda karınızı arttırmaya yönelik bir katkı oluyor. Tekrar en başa dönecek olursam, bireysel alıcı hesabını şu şekilde kullanabilirsiniz. Bireysel alıcı hesaplarını siz sadece ürün arıyorsanız ya da analiz yapıyorsanız bireysel alıcı hesabı kullanabilirsiniz. Prime hesaba hiçbir ücret ödemenize gerek yok. Ama dropshipping'e başladınız, alımlarınızı yapacaksınız. Hesabınızda ilk siparişinizde 30 gün ücretsiz olarak Prime'a geçerek kargo ödemesini ortadan kaldırabilirsiniz. 30 gün sonunda yeni bir hesap açarak ikinci 30 günü de ücretsiz olarak devam edebilirsiniz. Ancak benim önerdiğim ikinci ayın ve üçüncü ayın sonunda bir şirket kurup Business Prime hesaba geçmeniz daha sağlıklı olacaktır. Amazon Dropshipping politikalarında zaten bunu yapmanız gerekiyor. Siz satış yaptığınız için de ya Kanada'da ya Meksika'da belli bir ciron üstüne çıktığınızda zaten Amazon sizi incelemeye başlıyor. Siz şirket kurduğunuz zaman bu incelemeler ortadan kalkıyor ve siz yerleşik bir işletme olarak görünüyorsunuz ve o şekilde de çalışmaya devam ediyorsunuz. Eğer ki Business Prime kredi kartını kullanmak istiyorsanız da ITIN numaranızı almanız gerekiyor şirketinizle birlikte. Bireysel ITIN numaranızı almanız gerekiyor.
Şu şekilde fiyatlarını söyleyeyim. Prime dediğim gibi ilk 30 gün ücretsiz, devam eden her ay için 15 dolar ücreti var. Business Prime'da da yıllık ödeme yapıyorsunuz. 179 dolar yıllık ödeme yapıyorsunuz. Yani sizin bir ekibiniz var. 3-4 tane ayrı bir mağaza yönetiyorsunuz. O 3-4 tane mağazanın alımlarını tek bir Business Prime hesaptan yapabilirsiniz. Ve bu her hesabın siparişi için tekli alım yaptığınızda vergi ödemediğiniz için karınız yükselecektir. Ve %7'den %11'e kadar da vergi muafiyeti var. Bunun detayları zaten burada var. Ekran görüntüsü alıp daha sonrası için de kullanabilirsiniz. Şu anda mevcut bir dropshipping satıcısıysanız eğer ki yeni bir şirket kurup Business Prime hesabı açarak daha da karlı bir şekilde devam edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.